Merhaba, ben dokuzuncu sınıf Adnan Menderes Anadolu Lisesi öğrencisi Poyraz Külahcıoğlu. Bu videoda size benim cumhuriyetim, benim Atatürk'üm başlığı altında kendi hayali cumhuriyetimde şu anki Türkiye Cumhuriyeti'ne göre neyin farklı olduğunu paylaşacağım. İlk başta Cumhuriyet'in Türk Dil Kurumu sözlüğündeki anlamını vererek başlamak isterim. Cumhuriyet'in sözlük anlamı, milletin egemenliği kendi elinde tuttuğu ve bunu belirli süreler için seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullandığı yönetim biçimi olarak geçmektedir. Peki sizce Cumhuriyet sadece sözlük anlamı mıdır? Benim bu konudaki düşüncem tabii ki de hayır değildir. Benim gözümden Cumhuriyet, halktaki sınıf ayrımının kalktığı, devlet kurumlarının herkese adil bir hizmet verdiği, insanların gelir düzeyine ya da makamına göre üstünlük kuramadığı, monarşi ve oligarşiden uzak yönetim sistemidir. Peki bir cumhuriyette neler olmalı? İlk başta devlet egemenliğinin kaynağının millet olduğunu kabul etmeli. Daha sonra halka sunulan yeni kurallar, yasalar hakkında seçim yaptırılmalı. Cumhuriyette halkın zararı değil, yararı gözetilmeli. Bütün vatandaşlar yasa önünde eşit olmalı. Ayrıcalık asla tanınmamalıdır. Akla, mantığa, bilime dayanılmalı, toplumun gerekleri ve ihtiyaçları giderilmeli, vatandaşların temel hak ve özgürlükleri güvence altına alınmalı ve düşünce özgürlüğü sağlanmalıdır. Gelelim bir cumhuriyette halkın mutlu yaşaması için ne yapılması lazım sorusunun cevabına. Bu sorunun cevabı çok da zor olmaması gerek. Altı üst her kişi bu soruya halka yatırım yapılması gerek gibi bir cevap verecektir. Peki halka nasıl yatırım yapılmalı? Benim aklıma ilk gelen şey tabii ki de alım gücü oldu. Alım gücünü arttırırsak halk her türlü daha mutlu olacaktır. Düşünsenize, bundan beş yıl önce bir maaşla on tane alabildiğiniz bir ürünü şu anda bir iki adetten fazla alamıyorsunuz. Alım gücündeki gerilemeye bakar mısınız? Peki bu alım gücü nasıl arttırılır? Alım gücünün arttırılması için kesinlikle üretimin artması lazım. Bu da fabrika sayılarının arttırılması demek oluyor. Yani üretim sayısı ve kalitesi artması gerekiyor. Ama bu yapılan fabrikaların doğaya ve insan sağlığına zararlı olmaması gerekiyor. Yani demek istediğim o ki fabrikada mühendislik yapan biriyle farklı bir yerde mühendislik yapan biri arasında fabrikada çalışan kişi fabrika dumanı çektiği için daha erken vefat etmemeli. Bunun için de fabrikalardaki sağlık şartlarına uyması gerekiyor. Örneğin bacalara filtre taktırmak, atıkların denize dökmemek gibi. Evet, ne yaptık? Alım gücünü arttırmış olduk. Başka ne yapılmalı? Alım gücünü arttırdıktan sonra insanların mutluluğun sadece alım gücü olmadan anlaşılacak. Vatandaşların sosyalleşecek alana ihtiyacı var. Diyeceğim şudur ki spor, sanat, müzik gibi dallar yapacak mekanlar gerekiyor.
Ee, ülkedeki kapalı spor salonu sayısı çok az. Kışın spor yapmak zor. Kapalı salon sayısının acilen arttırılması lazım. Ya da bir görsel sanatçının e, resim yapabilecek, resim eğitimi alabilecek atölyelere ihtiyacı var. Veya bir müzikçinin gidip eğitim alabileceği ücretsiz bir şekilde eğitim veren kurumlara ihtiyacı var. Eğer bu hizmeti verirsek Türkiye'den Hidayet Türkoğlu, Metin Oktay, Mete Gazoz, Emre Sakçı, İbrahim Çallı, Hale Asaf, Barış Manço, Fazıl Say gibi sanatçı ve sporcuları fazlasıyla görmeye başlayacağız. Eğer bunlar yapılırsa halk mutlu olacaktır. Halk mutlu olursa da bu cumhuriyet amacına ulaşmış olacaktır. Çünkü cumhuriyetin amacı yönetenleri değil, halkı mutlu etmektir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu videoda sizi izleyenlere bir katkı sağlamışımdır. Poyraz Külahcıoğlu.